Bugün nasip olursa arkadaşlar 3. ayetimizin i'rab çalışmasını yapacağız sizlerle beraber. Şimdi ayetimizi okuduğumuzda Bismillahirrahmanirrahim. Yahsebu enne malehu ehledehu şeklinde gelmiş. Şimdi burada görmüş olduğunuz cümle nasıl bir cümle? Hafta içerisinde özellikle bu konuyla ilgili çok detaylı bilgilendirme yaptım. Biraz böyle ipuçlarını epeyce geniş bir şekilde verdim. Daha rahat çözümünü yapabilirsiniz diye. Şimdi yahsebu dediğinizde burada görmüş olduğunuz Y harfi muzarat harflerinden birisidir. Y'ye karşılık gelmektedir. O da yine O anlamına gelmektedir. O zaman bizim bu cümlemizin fiil cümlesi olduğuna karar verdim. Dedim ki bu cümle fiil cümlesidir dedik. Sonra arkasından yahsebu şeklinde gelmiş. Hemen bunun irabını yapıyorum. Çünkü fiil cümlesinin diziliminde öncelikle bir fiilin olması gerekiyor. Sonra artı failin olması gerekiyor. Sonra artı mef'ullerin olması gerekiyor. Ben bunu bu şekilde öğrenmiş idim. Yine burada öğrendiğim diğer bir bilgi arkadaşlar, failimin merfu konumda olması gerekiyor. Mef'ulün de yine mansup konumda olması gerektiğini bu şekilde öğrendik. Bu bilgiyi de hemen oraya not ettik. Sonra arkasından hemen baktım yahsebu şeklinde gelen fiilimin muzari bir fiil olduğunu, zamir değerinin hüve olduğunu, failimin de gizli olduğunu bu şekilde öğrenmiş oldum. Diyor ki burada fiil sanıyor, sanar şeklinde. Kim sanar ya da sanıyor dediğimizde sanıyor şeklinde geliyor, manası budur. Kim diye sorduğumda o şeklinde bana cevap geldi. O sanıyor, yahsebu, o sanıyor şeklinde geldi. Sonra arkasından enne diye bir edatımız geldi arkadaşlar. Gelen bu edata baktığım zaman inne ve kardeşlerinden olan bir edattır. Bu edatın şöyle bir özelliği vardı. Cümlenin ortasında gelir, kendinden önceki fiile bağlı bir öge haline getirir cümleyi. Ve mastarlaştırma özelliğine sahip olan bir edattır. Aynı zamanda da isim cümlesini mastarlaştırıp kendinden önceki fiile dahil eder ve ona ait bir eleman haline getirir. Şimdi ma lehu şeklinde geldi.
İnnenin kardeşi ama nasb etme özelliğine sahiptir. Aynı zamanda da tekit etme özelliğine de sahiptir. Nasb etmek dediğim anda hemen buradaki malehu şeklindeki male nasıl geldi arkadaşlar? Mansup geldi. Burası mansup olarak gelmiş durumdadır. Peki o zaman le, ma, le, hu şeklinde geldi. Bir de hu var. Burada görmüş olduğunuz muttasıl zamirimiz isme birleşti ve bir isim tamlaması oldu. Muzaf ve zamirimiz, muttasıl zamirimiz de muzafın ileyh oldu ve mecrur konumunda olduğunu da bileceksiniz. Mahallen mecrur konumundadır. Yalnız bu mansup olarak geldiği için ben bunu hemen mef'ul görevi vereceğim. Bakın yukarıdaki dizilime uygun bir şekilde failim gizli olarak geldi ve arkasından mef'ulümü buldum. Mef'ulüm de gördüğünüz gibi mansup olarak gelmiş durumdadır. Bu şekilde geldi. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Demeden önce hemen buraya şöyle bir not düşüyorum. Diyorum ki male dedim ya, bakın male altına yazıyorum. Buradaki male benim ennenin arkadaşlar ismi oluyor. Mansup konumunda gelmiş olan ismi oldu. Ennenin ismi oldu. Devam ediyoruz. Sonra diyoruz ki ehlede şeklinde gelmiş oldu. Burası da mazi fiil arkadaşlar. Zira bu da ifal babında gelmiş olan bir fiildir. İfal babında gelmiş olan bir fiildir. Bunun da yine aynı şekilde hüve zamir karşılığında çekiminin olduğunu ve failin de gizli bir şekilde gelmiş olduğunu bu şekilde sizinle paylaşmış olduk. Burası da tamamdır. Peki buradaki o sarı olarak göstermiş olduğum hu ne oluyor? Bakın malehu'daki hu muzafın ileyh mecrur konumda, ehledehu şeklinde gelmiş olan ise arkadaşlar ne konumdadır? Mansup konumda ve mef'ulün bih diyoruz buna. Mef'ul görevi alarak gelmiş ve buraya yerleşmiş durumdadır. Şimdi diyoruz ki onun malı ya da malının kendisini, yani onu ebediyen yaşatacağını, ehlede dediğimiz yer ebedi yaşamak manasına geliyor. Yaşatacağını sanıyor.
Ya da ehlede servetinin kendisini sonsuza kadar yaşatacağını sanıyor şeklinde ayetimizin manasını vermiş olacağız. Peki burada görmüş olduğunuz şurası arkadaşlar, mavi ile işaretlediğim yer bizim ennenin haberi olarak geldi ama fiil cümlesi haber. Burası fiil cümlesi olarak gelmiş bir haberdir. Buraya kadar tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Ama ben size anlattığımda enne ile ilgili ne demiştim arkadaşlar? Bakın şöyle hemen kalemimi alayım. Şurada görmüş olduğunuz yeşille işaretlemiş olduğum alan cümle ortasında geldiği için kendinden önceki fiille ne yapacak? Bir öge, cümle ögesi olacak. Çünkü enne böyle bir özelliğe sahiptir. Kendinden önceki fiili bağlamak için mastarlaştırma özelliğine sahiptir arkadaşlar. Ve ben burada o zaman diyorum ki, demek ki diyorum benim buradaki enneden itibaren gelen cümlem buraya kadar benim neyim olmuş oldu arkadaşlar? Müevvel mastarım oldu. Ve buradaki yahsebu fiilinin nesi olmuş oldu? Mef'ul cümlesi. Mef'ul cümlesi olarak gelmiş oldu ya da mef'ul olarak geldi. Sanıyor. Yahsebu neyi sanıyor? Servetinin, malının onu ebedi koruyacağını sanıyor, zannediyor şeklinde ne yapmış oluyoruz? Buraya mana vermiş oluyoruz. O zaman hemen manasını da yazalım arkadaşlar buraya. Diyorum ki burada evet hemen şüphesiz ki sonra arkasından malının onu yani kendisini ebediyen yaşatacağını sanıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bu şekilde manasını verdik. Servetinin kendisini sonsuza kadar yaşatacağını sanıyor şeklinde de mana verebilirsiniz. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi cümlemin irabı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Nereye geldim? Kelimelere geldim arkadaşlar. Sonra arkasından kelimelerle ilgili çalışmalarımızı birlikte yapalım. Olur mu arkadaşlar? Hemen yazıyorum. Diyorum ki kelimeler. Şimdi cümlemin analizini yaptım. Manasını verdim. Sıra geldi kelimelere. Benim ilk kelimem ne arkadaşlar? Hasibe. Hemen gelin birlikte beraber analizini yapalım bakalım. Hasibe şeklinde gelmiş olan bir fiilin manası nedir? Hemen yazıyorum. Bu mazi kalıpta gelmiştir. Zannetti.
Sandı manasına gelir arkadaşlar. Şimdi ben burada size bir örnek verdim. Dedim ki şöyle bir cümle oluşturun. Nasıl bir cümle istemiştim sizden? Öğrenci, sonra virgül koyduk. Dersi kolay sandı şeklinde yazdık. Böyle bir ödev vermiştim. Bakalım nasıl yazdık? Bayağı da bir ipucu vermiştik burada. Şimdi sandı ya da zannetti. Neydi arkadaşlar? Hasibe. Hemen yazıyorum. Diyorum ki hasibe. Peki kim zannetti? Kim sandı? Ettalibu diyoruz. O zaman nasıl olması gerekiyor bunun arkadaşlar? Merfu konumda olacak. Çünkü kim sorusunun cevabını öğrenci olarak aldım. Neyi diye sorduğum zaman dersi kolay sandı. O zaman kolay ders şeklinde ne yapmış oluyoruz? Biz bunu bu şekilde dersi kolay sandı şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Bu şekilde yazmış olacağız. Peki o zaman nasıl yapmış olacağız? Et derse, dersi ne yaptı? Kolay bir özellik. Nasıl sandı? Kolay sandı. Sehlen şeklinde getirmiş oluyorum. Ve bunu da bu şekilde ne yaptık? Yazmış olduk arkadaşlar. Dersi kolay sandı şeklinde oldu mu? Şimdi o zaman demek ki burada hasibe sandı. Kim sandı? Öğrenci. Dersi kolay sandı. Bakın kim sandı? Öğrenci. Neyi? Dersi. Nasıl? Sehlen şeklinde ne yapmış oldu? Bu şekilde gelmiş oldu. Yapacağımız cümle bu idi. Hangisi? Ankebut suresinin 2. ayeti. Peki oradaki neydi arkadaşlar? Onu da hemen yazalım. İnsanlar başıboş bırakılacaklarını sanıyorlar. Sanıyorlar. Ankebut suresinin 2. ayetiydi. Peki nasıl gelmişti burada? Diyorum ki arkadaşlar hasibe diye yazdım. Burası tamamdır. Hemen kim sanıyor diye sorduğumda insanlar. Hemen alıyorum. Diyorum ki ennase, ennasu şeklinde yazdım mı? Yazdım. Ennasu. İnsanlar sanıyorlar şeklinde yazdık. Ondan sonra arkasından ennehum şeklinde yine burada bir tane Eyahsebu şeklinde. Evet, burada bir tane şöyle soru edatımız da var. Ennehum dedik. Sonra yutrakune şeklinde geliyor arkadaşlar. Söylediğim ayette yine hasibe şeklinde gelmiş olan bir ayet ve biz bunu bu şekilde de örnek almış olduk. Şimdi gelelim fiilimizin arkadaşlar yahsebu şeklinde muzari olarak gelmiş olan haline. Şimdi yahsebu ne demek? Muzari bir fiildir ve biz bu fiili zannediyor şeklinde aldık ya da sanıyorlar. Bu şekilde bir mana içermektedir. Buraya örnek olarak da ayeti yazmayayım, vakit kaybetmeyeceğim. İbrahim suresinin 42. ayeti var. La tahsebenne şeklinde geliyor. Allah'e gafilen amme ya'melu zalimune şeklinde geliyor. Bu ayet buradaki bizim yahsebu fiilimize çok güzel bir örnek. Bunu da yine aynı şekilde zalimlerin yaptıklarından Allah'ın habersiz olduğunu sanma şeklinde olan güzel bir fiil çalışması. Bunu da bu şekilde örneklendirebilirsiniz. Peki hocam biz hasibe fiilinin mastarını alalım diyecek olursanız o zaman da mastarını şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Hisaben şeklinde alıyoruz ya da hisabun şeklinde de alabilirsiniz. Bu mastar ve isim soylu oldu, artık isme dönüştü. Fiil değildir. Hemen onu da şuraya ekliyorum. Sonra mana olarak da zannetmek, zannetmek manasında ve hesap etmek, hesap etmek manasına gelmektedir. Hasibe, hesap etmek, zannetmek manasına gelmektedir. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Olur mu? Hemen örneğimizi yazalım. Buradaki örneğimiz şu. Hesap kıyamet günündedir. Bunu şöyle aldık. D'dir şeklinde aldık. Oldu mu? El hisabu şeklinde geldi. Sonra arkasından arkadaşlar yevmel kıyame şeklinde geliyor. Şimdi burada da yevmül kıyame şeklinde gelmiş oluyor. Burasını da bu şekilde almış olduk. Ne yapmış olduk? Örneğimizde bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi baştaki kullanmış olduğumuz hasibe fiilinin hem manasını hem de aynı zamanda örnek bir şekilde anlamlarını vermeye çalıştık. Şimdi aşağı indim arkadaşlar. Burada sizlerle yine aynı şekilde bir önceki cümlede de geçmişti hatırlarsanız. Male şeklinde gelen şeyin çoğulu emval şeklinde gelmiş oluyor.
El male şeklinde geliyor ya da malu şeklinde gelmiş oluyor. Bu çoğulu olarak geldi. Peki bu ne anlama gelmektedir? Mal ya da çoğul olarak mallar manasına gelmektedir. Düzensiz de bir çoğuldur arkadaşlar. Bunu da böyle yazdık. Şimdi ne geldi sırada? Ehlede. Bir fiilimiz vardı orada bizim. Şimdi yeni bir kelimeye geldik. O da hangisi? Eh, L, D şeklinde geliyor. Dikkat edin. Ki bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar bu şöyle baktığınız zaman artırılmış bir fiil, mezit bir fiildir. Şurada 1, 2, 3 tane harfi vardır. Başa bir tane harf daha eklenmiş. O da dördüncü harfimiz olmuş. İşte biz buna mezit fiil diyoruz. Mezit fiilinde ifal babı dediğimiz babından gelmiş olan bir fiil grubudur. Gördüğünüz gibi bu haliyle mazi fiildir. Buradaki manası ebedi kaldı ya da kalıcı kıldı gibi manaları vardır. Ebedi kaldı ya da kalıcı kıldı gibi manaları vardır. Peki bunun muzarisi nasıl gelecek diye soracak olursanız yuh li du şeklinde gelir arkadaşlar. Yuhlidu. Yine bunun adına da muzari fiil diyoruz. Yine ifal babından gelmiştir. Mana olarak da kalıcı kalıyor ya da diğer manasıyla meylediyor şeklinde manaları vardır arkadaşlar. Bu şekilde de değerlendirmiş olalım. İhladen ifalun şeklinde geliyor. Bunun mastarı da bu şekilde gelmektedir. İf'alun şeklinde gelir. Gördüğünüz gibi bu şekildedir. Bunun adı da bizim için mastardır. Biz buna mastar diyoruz arkadaşlar. Mana olarak da manası isimleştiği için ebedileşme manasına gelmektedir. Buna da mastar dedik. Manası da ebedileşme. Ebedileşme şeklinde bir anlam içermiş oldu arkadaşlar. Mesela buna şöyle bir örnek vermek isterim. Kalıcı olsun diye size. Adam erracülü dünyaya meyletti. Hemen aklıma gelen şu ehlede meyletti. Sonra arkasından kim meyletti? Erracülü şeklinde bir tane ismim var. Adam meyletti. Peki nereye meyletti diye sorduğunuzda hemen ila harfi cerini getiriyorum. Sonra dünya şeklinde de burasını yazmış oluyorsunuz. Buraya kadar yapacağım çalışmalar bu. Ama bu arada sizlerin yine şu şekilde bir mazi fiil çalışması, mazi fiil ve muzari fiil çalışması yapmanızı istemiştim.
Burada mesela çok kısa bir şekilde birkaç tanesini hemen yapacak olursam mesela hasibe şeklinde gelmiş olan hasibe, mesela burada yine hasibet şeklinde nedir? Müennes olan kalıba uygun bir şekilde yapılan bir çalışma. Yine arkadaşlar mazide çok kolay çekimi olan hasiba şeklinde, yine hasibat şeklinde, hasibeta şeklinde gelecek olan, hasibeta şeklinde gelecek olan bir çekim mesela mazide. Yine hasibu, bakın mazi çekimde hemen hasibu şeklinde gelmiş olan bir çekim bu şekilde. Yine arkadaşlar hasibne şeklinde yapılmış olan bir çekim. Bunu da bu şekilde yapmış oldum. Peki mana nedir diye soracak olursanız o erkek ya da kadın sandı manasına gelir. O iki erkek ya da kadın sandı manasına gelir. Sonra burada da onlar sandılar manasına gelir. Sandılar ya da zannettiler manasını vermekteyiz arkadaşlar. Peki aşağı indiğimizde hemen şöyle bir bakalım. O zaman ne yapacağız? Hasip de. Peki müennes olduğu zaman hasip ti şeklinde gelmiş olan bir neyimiz var? Çekimimiz var. Peki diğer türlü hemen yazıyoruz arkadaşlar. Hasip tüma geldi. Hasip tüma şeklinde geldi. Yine aynı hasip tüma şeklinde gelmiş oldu. Burası da böylece geldi. Sonra da hasiptum şeklinde geldi arkadaşlar. Hasiptum. Sonra da gelecek olan nedir? Hasiptünne. Gördüğünüz gibi bu şekilde gelmiş oldu. Peki mana nedir? Ortak erkek ve kadın olarak yazıyorum. Ona göre siz ayarlarsınız. Sen sandın. Bakın sen sandın dedim. Kim? Erkek ve kadın her ikisi için. O ikisi sandı. İkiniz sandınız. Sonra siz sandınız. Sandınız şeklinde ne yapmış olduk? Anlam vermiş olduk. Peki ortak kullanılan ne vardı arkadaşlar? Hasiptu, hasiptu şeklinde gelmiş olan bir enne zamir karşılığı ben sandım. Diğeri de arkadaşlar ha sip ne şeklinde gelmiş olan bir tane kalıbımız var. Bu şekilde. Burada da yine ben sandım. Burada da sen sandın. Biz sandık şeklinde gelmiş oluyor. Oldu mu arkadaşlar? Sandık şeklinde gelmiş oluyor.
Mesela ben şu şekilde yazdım. Veylin li kulli arkadaşlar. Kulli. Mesela bu şekilde yazdım ben. Hümeze, hümeze, tin, sonra lüme, z, tin yazdım. Tamam mı? Bu şekilde yazdım. Sonra arkasından hemen şöyle dedim. Buradaki veil mesela şöyle bir ok çıkardım. Yazıklar olsun dedim. Sonra devam ettim. Herkese, likulli, herkese şeklinde yazdım. Sonra hümezetin arkadaşlar arkadan çekiştiren, böyle kovuculuk yapan, çekiştiren. Sonra şuraya da indim. Dedim ki burası da yüzüne diye yazdım. Şimdi mesela bu benim birinci ayetim. Ben buraya şöylece yazdım. Bu birinci ayetim. Sonra devam ettim arkadaşlar. Cümle çalışması yapmadığım için burasına devam ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonra ellezi dedim. Aşağı indim. Ayetimi devam ettirdim. Cemea. Bakın sizden istediğim şey buydu. Bu şekilde yazın öğrendiklerinizi diye söylemiştim. Sonra malen ve addede şeklinde gelmiş olan adde de hu şeklinde gelmiş olan neyimiz vardı? Ayetimiz vardı. Burası da ikinci ayetimizdi arkadaşlar. Ben yine aynı şekilde sayfamda ezberlediğim yerleri cema dedim. Mesela neydi bu? Benim fiilim topladı idi. Topladı manasına geliyor. Buradaki yine ellezi olarak gelen yer arkadaşlar ya an en ya da dı di manasını katacak ya da o ki gibi mana katabilir. Malen dediğim zaman mal manasına geliyor. Yine ve addede şeklinde geldi. Buradaki vav atıfım oldu. Atıf olarak geldi. Ve buradaki hu ile beraber onu saydı şeklinde ne yapıyorum? Burasını yazdım. Gördüğünüz gibi. İkinci ayetimi de bu şekilde yazdım. Sonra arkadaşlar hemen üçüncü ayete geldim. Onu da zaten yeni öğrendik sizinle bu haftaki dersimizde. Hemen şöyle yapıyorum. Yah, se, bu şeklinde yazdım. Yah, se, bu dedim. Sonra devam ettim. Aşağı indim. Enne. Bakın bu şekilde gelmiş oldu. Enne ma lehu şeklinde geldi. Eh, L, D, Hu şeklinde gelmiş oldu. Bu da benim üçüncü ayetim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi hemen onlara da ne yaptım? Onlara da bu şekilde öğrendiğim ayetlerin hemen manasını yahsebu ne yaptı? Hesap etti manasına geliyor. Ya da pardon sanıyor, sanıyor manasına geldi. Sonra zannetti manasına geliyor. Enne dedik. Sonra burası mal manasına geldi. Burada da kalıcı kılacağını ya da ebedi kalacağını gibi, kalıcı ya da ebedi kalacağını gibi mana vermiş oldu. Şimdi gelelim dördüncü ayete. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü ayetimiz şu. Bu haftaki çalışacağımız ayet bu. Kella dedik. Leyun bezenne fil hudame. Fil hudame. Şimdi burada kella dediğimiz anda arkadaşlar burada bir ne var? Tekitimiz var. Kella dedi. Kınama, tekit, ayıplama gibi aynı zamanda da nefi var. Sonra burada şöyle başta bir tane L'miz var. Dikkat edin, fiilin başına gelmiş. Buradaki L yemin harfi. Sadece bu kadar bir detay vereceğim size. Burası bir yemin harfi ve fiilin başına gelmiş. Yün bezenne diyor bakın. Sizi şurası şaşırtabilir. Önümüzdeki hafta anlatacağım. Bu fiilin sonunda tekit almış. Tekit nunu almış arkadaşlar. Tekit nunu. Bunu bir araştırın bakalım. Tekil olduğu için fetalı gelmiş. Çoğul olsaydı dammeli gelecekti. Bunu hemen şuraya yazalım. Tekil olduğu için çekim feta gelmiş. Buraya dikkat edin. Eğer cemi gelseydi dammeli gelecekti. Damme gelecekti. Oldu mu arkadaşlar? Buradaki nun, buradaki gördüğünüz nun tekit nunudur. Sonra burada bir tane neyimiz var? Fi harfi cerimiz. Sonra hudame şeklinde de gelmiş olan bir şibih cümlemiz var. Ona göre cümlemizin analizini yapmaya çalışın. Yalnız fiile dikkat edin. Malum mu, meçhul mü, edilgen mi, hangi gruptan gelmiş onu da bu şekilde analiz etmeye çalışın.